Biliyorum. Ben 15-20 kişi olacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü insanlar oraya gelmekle uğraşmaz. Ankara gibi bir yerde akşam saati toplu taşıma imkanın çok yok. Taksi desen kaç kişi taksiye binecek? Dolmuş desen dolmuşta gelene kadar yayın biter. Gelme şansı yok. 15-20 kişi, 30 kişi falan olur max. Çünkü akşam saati gideceğiz oğlum. Hani önden planlaşıp şu saatte gideceğiz değil ki aniden diyeceğiz ki mesela hadi beyler şurada buluşuyoruz. Hadi burada buluşuyoruz. Anladın mı? Ankara'da nasıl toplu taşıma yok? Ankara'da sen bir Keçiören'den mesela ODTÜ'ye bir gitmeye çalış. Ne kadar sürede gideceğim bir hesapla. Ben küçükken hesaplıyordum. Ne kadar da gidiyorduk ya? Keçiören'den ODTÜ'ye ne kadar sürüyordu lan? Valla tahminim herhalde yanlış hatırlamıyorsam bir saate yakın sürüyor. Orada biz kaç dakika duracağız da ne kadar duracağız da adam yetişsin. En az bir saat sürüyordu da birden fazladır muhtemelen de. En az bir saat sürüyordu diye hatırlıyorum. Çünkü biz okula bir iki kere metro ile gidiyorduk. Bir iki kere metro ile gittik. Yanlış hatırlamıyorsam bir saat falan, bir saat küsür falan sürüyordu. Sabah saati. Okula öyle gidiyorduk. Bizim direkt okulun ağzının önünde ODTÜ metrosu var ya. Hemen ODTÜ metrosuna iniyorduk. Oradan üniversite tarafından girdik mi ODTÜ'deyiz baba. Oradan hemen liseye damladın mı okulundasın. Öyle bir okul. Ya bu niki nasıl değişiyoruz? Profilden. Keçiören'deyim, trafiğe göre değişiyor. Vallahi kankim Keçiören'den ODTÜ'ye bir gelmeye çalış. Bir saat, 1,5 saat rahat var. Çünkü dolmuştan metroya gideceğim. Metrodan ineceksin. Oradan yardıracaksın. Tekrar ineceksin. Yardıracaksın. Sonra oradan inip indikten sonra da bizim yanımıza gelmen lazım. Antares AVM oradayım abi, geleyim mi? AVM'de buluşma yapılırsa Ankara tayfa. AVM'de nerede yapılır? Ankamal. Ankamal. Ankamol'de yapılır. En mantıklısı Ankamol. Dibinde direkt metrosu var. En mantıklısı Ankamol. Çok kalabalık. Ankamol'de bir kadınla kavga etmiştim. Çok garip çarlar var. Bakın küçüklüğümde Ankamol'ün adı Migros'tu. <laughs> O kadar eskiden bahsediyorum yani. Migros diyorduk oraya. Migros'un alışveriş merkezi gibi bir yerdi yani. <laughs> Anladın mı? Öyle bir yerdi. <laughs> Eskiden oraya Migros diyorduk Ankara'da. Dur hatta eski fotoğrafını göstereyim, sebebini anlayacaksınız. Ankamol eski hali. Yani buraya belki bundan da ya bu zamanları düşün. Tamam mı? Bu zamanlar buraya Migros diyorduk biz. Hani Migros'a gidelim diyorduk. <laughs> Anladın mı? Dev gibi çünkü Ankamol'den aynı şekilde yazılmış Migros vardı, tamam mı? Baba küçükken buraya gittim. Bak orada gerçekten Hızır Reis beni kurtarmaya geldi. Bak anneme de bunu bir gün sorduğumuz zaman anlatır size. AVM'nin asansörüne arasına binerken asansörün kapılarının arası aralık ya. Kanka ne olduysa ben gerizekalı Mert asansörün kapısının arasına ben elimi soktum. Ondan sonra asansörün arasına benim elim kapıldı. Ben o anne anne falan. Annem yardım edin yardım edin falan. Sonra kanka birden Hızır Reis gibi. Şimdi o dönemin bodycisini düşün yani. Yıl 2000 belki 4, 2005 artık seneyi tam hatırlamıyorum ama çocuğum. O dönemin bir tane Hızır Reis, biz ona Hızır diyoruz. Bir tane bodyci geldi. Atletiyle beraber. Adam bak geldi. Tık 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 etti. Benim kolumu çıkardı. Ondan sonra adam puf dedi yok oldu. Birden gitti geldi. Teşekkür edildi. Adam birden yok oldu. Hani bir daha adam gitti. Hani uzaktan falan seçemedik adam bir daha. Böyle bir hikayeydi. Hızır Reis beni kurtardı. Ya. Oha harbiden lan. Çok ilginç bir anda oğlum, adam gökten inmiş gibi geldi. Beni kurtardı gitti. Tık dedi gitti. O bendim Mert. <laughs> Ulan ya. Bir de bakın biz eskiden küçükken benle yaşıt olanlar, benden büyük olanlar bilir. Bu AVM kültürü yeni yeni otururken Ankara'da. Şimdi bu yemek katları var ya. Bak şimdi Ankamall yemek katı. Size onun bir fotoğrafını açacağım. Ya mesela şöyle bir görsel oluşsun diye aklınıza, zaten biliyorsunuzdur da. Şimdi şu yemek katları var ya. Bu yemek kat hatta daha güzel bir halini açamaz mıyım ya? Ya böyle düşünün. Hoş geldiniz. Kim geldiyse göremedim. Herkes hoş geldi. Herkes hoş geldi. Nick'i gözükmedi. Eskiden bakın eskiden buralarda yemek yenirken ayrı ayrı oturma kültürü yoktu. Bakın çok ciddi söylüyorum. Bunları hatırlayanlarınız vardır. AVM'de mesela yemek yiyorsun. 4 kişilik masada 2 kişi yemek yiyor ya. Birileri gelirdi. Oturabilir miyiz? Oturun derdik. Herkes tak der otururdu yanına. Direkt yanına otururdu. Baya baya herkes yan yana çapır çapır yemeğini yerdi. Eskiden AVM'ler böyleydi yani. Evet, topluca oturuyordu herkes. Gerçekten şimdi mesela öyle bir şey asla olamaz. İmkanı yok. Yani şu an adamın boş sandalyesini soruyorsun. Sanki anasına sövmüşsün gibi bakıyor. Hala yok mu? Yok ya, şu an ben hiç görmedim hiçbir yerde beraber oturma kültürü falan diye bir şey görmedim. Ankara'da yani böyle geniş AVM'lerden bahsediyorum. Eskiden herkes yan yana çatır çatır otururdu yani. Biz ailecek annem bizi götürürdü işte, annem ben Kadircan. Gündüzleri biz de anne bizi gezdir derdik. Herkes fast food yerken ben mercimek çorbası içerdim bu arada, öyle bir çocuktum. Mercimek çorbası ve İskender fantazim vardı küçükken. Atıyorum Kadircan hamburger yerken ben mercimek çorbası ve içli köfte artı İskender kombosu çakardım. Bu kilolar boşa gelmedi. Bu gırtlak boşa oluşmadı. Eyvallah abi, eyvallah. Teşekkür ederim. O zamanlar öyleydi ya.
Bir de çok fazla şey olurdu. Oyuncakçı kültürü vardı. Şu anda çok azalmıştır. Çok nadir yerlerde vardır. Eskiden çoğu mahallenin, yani böyle bir mahallede atıyorum 50 dükkan varsa iki tanesi oyuncakçı dükkanı olurdu en az. Anladın mı? Gerçekten her girdiğin mahallede bir oyuncakçı dükkanına denk gelirdin. Niye? Herkes giderdi oradan alırdı oyuncakları. Ya pazarda olurdu ya da mahallede olurdu. Mesela bizim altımızda göçmen oyuncak mıydı lan? Neydi lan? Aşağı eğlence. Biz eskiden şurada oturuyorduk. Bak onu göstereyim size. Aşağı eğlence kasalar. Aşağı eğlence kasalar. Nereden gösterebilirim ki onu ya? Etnik Ticaret Merkezi desek. Ha kanka, bizim eski evimiz burasıydı. Ama eski halinden bahsediyorum. Burası bizim eskiden oturduğumuz yer burasıydı. Cami falan daha bu kadar yapılmamıştı yani. Cami bu kadar büyük falan değildi. Buranın eski halini söyleyeyim size. Hatta Google Maps'ten bakalım mı? Orada belki oyuncakçıyı da buluruz lan. Google Maps. Google Maps'ten gözükür mü lan? Etnik Ticaret Merkezi nerede? He tamam, ben buradan götürürüm sizi. Bak şimdi Johnny. Şöyle alsam olur herhalde ya. Geldi mi? Şimdi bunun tarihini nasıl değiştirebiliyoruz? 2014'te varmış en son. Vay a**. Niye daha yenisi yok? Ama öyle varsa sıkıntı ya. Bak. Bizim şurada bir... Oğlum ilerlemiyor. Bak bizim binanın arka girişi burasıydı, tamam mı? Bizim binanın arka girişi burasıydı. Şurada Ünal vardı. Yok, Hacı Baba vardı. Ön tarafta Ünal vardı. Ulan şuradaki koku hiç mesela burnumdan çıkmaz. Abi burada adamlar biz küçükken bir çekirdek kavuruyordu. Bir çekirdek kavuruyordu. Ne zaman şu arka planlardan ilerleyecek olsak burada o çekirdek kokusu hala burnuma gelir. Çok güzeldi ya. Şunu mesela atıyorum. Şu yola getiremiyor muyuz ya? Oğlum niye yukarıya getiriyor? Aşağı yolu çekmeye izin vermemişler mi lan? Allah Allah. Lan sırf bizim ev gözükmesin diye her şeyi yapmışlar ellerinden gelen. Niye öyle oldu? Ana bizim göbek kısmı yok lan. Adamlar kaldırmış.
Ayda bak şurada bir kahve vardı. Ya neyse işte buranın altında göçmen oyuncakçılık mı vardı? Şurada bak göbek kısmını kaldırmışlar. Göbek kısmını kaldırmasa sizi göbeğin oradan göstereceğim de. Bak bu cami. Bu ne abla, ne oluyor ya? Harbiden kaldırmışlar arkadaşlar. Heh, burası ön tarafı. Bak. Bizim sitenin girişi burasıydı. Şurada küçükken doncu bir abi vardı. Ya ben hatırlıyorum bu abiyle çok sohbetimiz muhabbetimiz oluyordu. Zaten bir aile dostluğu muhabbeti de vardı. Onlar mesela serviste çok üşüdüğümüz zaman falan onların dükkanında, o kilotçu abinin dükkanında falan oturduk. Şurada bir oyuncakçı vardı bizim. Ya şu kuyumculuğun orada ya burada. Kanka göçmen oyuncakçılık mıydı? Göçmen oyuncak. Göçmen oyuncak mıydı? Neydi? Vallahi hatırlayamadım ama burada bir oyuncakçı vardı. Babaannemler şurada otururdu. Her babaannemlere geldiğimiz zaman, rahmetli babaannemle dedeme geldiğimiz zaman dedemi zorla aşağı indirirdik. Dedemi aşağı indirip buradan abi oyuncağımızı alırdık. Zorla. Full. Daha eskilere gidebilsem gösteririm. 2014-2015 çok şey değil. Bak şurada bir tane dükkan vardı büyük. Bak Moda Vizyon kıyafetçi. Şurada bak burada bizim o kumrucu. Ondan sonra Adana dürümcü. Şuradan daha da gittiğin zaman basın evlerine doğru gidiyorduk. Şurada hatta köşede bir Asmalı Konak diye bir yer vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama işte oyuncakçıya gidemedim ya. Şişman kumru orada, şişman kumru. Eskiden çok iyiydi. Bilmiyorum ki, bayağıdır gitmiyorum oğlum ya. Aleykümselam, aleykümselam. Asmalı Konağı hatırladım. Evet, Asmalı Konak vardı orada ya. Kolombiya kafe oldu orası. Bilmiyorum ki kanka. Vallahi hiç hatırlamıyorum. Ama burada Google şeyin gitmesi de çok saçmaymış la. Ha buradan da bizim oraya gideyim mi? Bak benim ondan sonra bizim buralara ne olmuş da? Bura ne olmuş oğlum? Bura kaç yılı lan? Niye yüklemiyor la? 2022. Götür baba beni 2014'e. Götür 2014'e ya. Niye çalışmıyor ya?
Niye çalışmıyor? Bir şey mi indiriyor internet? Yo, hiçbir şey indirmiyor. Hadi yükle. Çocukluğuma gitmek istiyorum, yükle. Bak burada teyzemler oturuyordu. Tamam bak burada teyzemler oturuyordu. Bura teyzemlerin mekanı. Kardeşim şurada ne anlatasım kaçtı. Koyayım. Anlatasım kaçtı. Neyse gelin normal yayınımıza başlayalım. Onlar anlamaz halden. Onun artık o keyfi varken anlatılırdı o. Anlat abi, dinliyorum. Yok yok gitti. Başka zaman. Başka zaman ben başka zaman anlatacağım onu size.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.